Merhaba arkadaşlar.
Merhaba
Bugün sizlerle birlikte.
arkadaşlar. Annecilik oynayacağız.
Benim adım Cemroş.
Fatoş.
Adımı unuttum.
Zeynoş.
Zehroş.
Zehroş. <laughs>
Şimdi oyunumuz başlasın.
Arkadaşlar annecilik oynuyoruz bu arada.
Herkes söyledi.
Söyledi ya.
<laughs>
Söyledim, ben duymadım.
Başlıyoruz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. 50 like gelirse Ecrin'le kışkırtma ve Ela'ya kışkırtma. Merhaba arkadaşlar, benim adım Cemroş. <laughs> Bunun adı da Pamuk. Çok seviyorum ben onu. Şimdi Ecrin geliyor. Ay, Ela geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Bu benim cinsiyet buldum. Bak. Merhaba arkadaşlar. Ben Zehroş. Arkadaşlar bu Ela. Arkadaşlar Ecrin geliyor.
Evet arkadaşlar ben geldim. Benim adım oyun, yani gerçek hayatta Ecrin. Bana Ecoş diyorlar ama neyse. Benim adım oyunda Fatoş. Çocuğumun adı da Zeynep. Yapma.
Öf ya.
Ağlıyor mu? Ağlamıyor.
Aa, kapı çaldı. Aa, hoş geldiniz.
Ay kızım dur yaz bak da yeni geldik misafirliğe. <clears throat>
Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Yeni çıkan.
Merhaba.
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 Merhaba. Zaten ben onu tanıyorum neyse.
Merhaba.
Merhaba. Ben Zeynep.
Merhaba. Benim adım Ela. Benim adım da Pamuk.
Benim adım Zeynep.
Bu arada ben niye getirdim? Bu daha yeni doğdu diye ben
Kız sana bir şey söyleyeceğim. Senin çocuğun kaç yaşına girdi? Bu doğum günü şeyi mi yoksa cinsiyet partisinden mi?
Doğum günü.
Evet doğum günü. 2 yaşında.
Cinsiyet partisi oluyorsa kızın o zaman doğmamıştır.
Ha, bana doğdu değil ki. O benim cinsiyet şeyim de takıldım ona.
He.
Ha çocuğun doğdu hemen sen de onu anısı. Kız bak benim kızımın ayakkabılarına tıkır tıkır yürüyor.
Benim de ayaklarım var teyze.
Kız üstü açılmış.
Benim de ayaklarım var teyze.
Kızım bunu getirmedim.
<laughs>
<laughs>
Kız bir kahve ısmarla ya bize. Geldik de.
Tamam, yapıyorum.
Kapı kapı salak. Söyleyeyim mi?
Alın. <laughs>
Bana da ver.
Verdim ya.
Vermediniz ver. Bu çay mı kahve mi?
Kahve.
Ha.
Aşkım.
Ay kızım ağlıyor.
Abone olmayı unutmayın ha.
Like atmayı da unutmayın.
Yorum atmayı unutmayın.
Hoppala hoppala.
Ay sen konuşmayı mı öğrendin? Sen de büyüdüğünde video çekecek mi? Evet. Adın ne olacak? Yine şey.
Zaten benim kanalım var. 10 milyon abone var. Kızım yalan atma.
Rüyasında görmüş herhalde.
Kızım kanalım var ama bir takipçim var. Abonem yani.
Benim TikTok hesabım var. Zeynep adı. Ama bir iki takipçim var.
Senin bir de anne bulur.
5 tane de takip ediyorum.
Anne bulur. Bunun YouTube kanalı ve bunun YouTube kanalı var.
Benim YouTube kanalım yok. Benim şeyim var. TikTok hesabım. Annem açtı.
Ama ben seni YouTube'da gördüm.
O benim ikizim.
<laughs>
Yani benim kılığıma girmeye çalışan çocuk o. Değil mi? Aa, kardeş uyu anne beni de uyut. Tamam kızım zaten senin uyku saatin gelmiş. Kız alsana bunu. Uyut çocuğunu. Uyku geldi. Kız sen ne yapıyorsun senin?
O elini çek. Ayıptır.
Hadi kızım.
Ayıptır.
Çek elini. Heh.
Geliyorum arkadaşlar.
Benim çocuğum. Kızım.
Şimdi sen uyuyacaksın.
Tamam mı?
Uykun saatin geldi. Hiç uyanmıyorsun. Biz kahve içip sohbet ediyoruz.
Kız ben de o çocuğumu öyle diyorum. Akşam uyanıyor. Gidiyor pıtır pıtır böyle.
Bu da yatmıyor. Böyle yatıyor. Aa annem geliyor. Sonra pıtır pıtır gidiyor buzdolabı açıyor süt alıyor. Süt senin. Kanka sallanıyor mu? <laughs> Ay bu kız sallanıyor. Ay ben korkuyorum, burada deprem mi oluyor?
Kız oraya bak.
Beni niye çekiyorsunuz?
Ya sus ya Tuana.
<laughs> Çocuk.
Çekilmiyor.
Arkadaşlar buraya geldik. Orada rahat olmadı diye.
Evet arkadaşlar.
Ben buraya oturamam.
Hayır buraya koymayın, buraya koyun, yerlere koyun.
Şey kız, ben buraya koyayım mı yatıracağım da.
Koy koy, niye?
Benim kızım daha uyumadı. Benim kızım. Bu arada benim kızım 2 yaşında arkadaşlar.
Benim de iki.
Oh. <laughs>
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Kedisi var 2 tane. Bu arada biz oyun oynuyoruz.
Şöyle geri koyayım, keyfini bozmayalım. Gel. Minnoş.
Ay Minnoş diyorum ben. Ay Mila.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Abone olursanız biz de size abone oluruz.
Evet. Yorum yapın. Hesaplara gireceğiz, abone olacağız. Kızım sen nereden biliyorsun? Senin yorumla ilgilin yok. Senin uyku saatin. <clears throat>
Bir de yorum atın. Biz onları okuyacağız.
Kız sen niye oradasın?
Merhaba arkadaşlar. Ama tutamıyor da gözükmüyor. Ay Ela yani.
Eda gözüküyor.
Fatih, bunun adı Zehroş. Zehroş gözükmüyor.
Fatoş da gözükmüyor yerden.
Ayağı tek gözüküyor.
Ayşe ben de gözükmüyorum.
Ayağın gözüküyor
Gel.
Arkadaşlar siz beni buradan görürsünüz.
Ama görmüyorlar. Azıcık görüyorlar.
Bu elim görüyor.
Kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar biraz önce benim annem geçti. Çok özür dilerim. İşte hadi bakalım. Oynayalım.
Zehroş gözükmemek gözü yukarı. Ben ise
Bak ben böyle yapıyorum siz gözükün diye.
ben öne geldim. Bu kimin? Bu kimin tepesi?
<laughs>
Allah'ım yarabbim burası. Burası var.
Ay çok tatlı. Bu da çok tatlı.
Bak gitmiş git.
Benimkisi kucağımda uyuyor çünkü 2 yaşında olduğu için az önce salladım arkadaşlar, uyumadı gördüğünüz gibi. Size de abone olun dedi o yüzden.
Size bir şey soracağım. Bak gitmiş benim anlığımı sürmüş. Böyle olmuş.
Ay boş ver kızma.
Bir şey olmaz kız. <gasps> Maviş gözlü, benimkisi de kara gözlü.
Seninki?
Benimki de mavi gözlü.
Bakayım. Aa.
O şey değil kız. Bravo.
Ya ağlamış gibi var ya.
Buradaki renge bakacağım. Buradaki renge bakacağım.
Beyaz.
He siyah.
Kara gözlü benim.
Hadi bunlar uyumuş. Dedikodu yapak.
Bir saat sonra uyuyorlar. Bir saat sonra.
Bir.
Bir saat sonra.
Ay uyudu benimki. Uyuyorum.
Benimkisi de uyudu.
Benimki.
Şöyle koy.
Benimki de uyudu.
Ay çocuk gitti. Heh.
Benim. 3'lü kızlar burada da var. 3'lü kızlar. Hadi gelin dedikodu yapak. Ne yapıyorsunuz kızlar?